Evet, bu bölümde gazları çalışıyoruz. Ee, on birinci sınıf A Y T ikinci ünite.
Evet.
Saydamdır, çoğu zaman renksiz. Belirli hacmi ve sınırlı yüzeyi yok. Bulunduğu kabı dolduruyor. Şimdi gazlar bulunduğu kabın şeklini alırken sıvılar doldurdukları kısmının şeklini alıyor. Aradaki temel fark o. Hacimleri bulunduğu kaba eşit. Her tarafı aynı basınca uyguluyorlar. Gazlar titreşim, öteleme ve dönme yapıyorlar. Titreşim bağın olduğu yerde oluyor. Dönme kendi ekseni etrafında dönüyor. Öteleme yer değiştirme diyebilirsin. Ancak soy gazlar sadece öteleme yapıyor. Çünkü titreşim yapması için bağ yapması lazım. Soy gazda bağ yok. Dönme için en az iki atomlu olması gerekiyor. Soy gazlar tek atomlu. Geriye ne kaldı? Yer değiştir. Basınç da sıkışıyor. Sıcaklıkta genleşiyor. Ancak bütün gazlar eşit genleşir. Bu yüzden genleşme gazlarda ayırt edici değil. Evet, daima homojen karışım oluşturuyorlar, yani çözelti oluşturuyor. Gazın davranışını onun fiziksel özellikleri belirliyor. Yani şöyle bir cümle bu. Bir kabın içine aynı şartlarda azot koydun, aynı şartlarda metan gazı koydun. Sonuç değişmiyor, davranışlar aynı oluyor.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Evet.
Bir gaz tanımlanırken gazın basıncı, hacmi, sıcaklığı ve mol sayısı bilinmeli. Okey. P neymiş?
Basınç.
Basınç. Ve hacim T, sıcaklık N, miktar mol.
Sıcaklık. Hı hı.
Şimdi geldim sıcaklık. T, büyük T harfi. Buradaki simgeleri kafamıza göre büyütüp küçültme şansımız yok. Büyük T kullanıyoruz. Birimi Kelvin. Mutlak sıcaklık deriz biz buna. Ve Kelvin sıcaklığı Celsius artı iki yüz yetmiş üç ile buluruz. Oldu mu?
Hı hı.
Sana sorularda genelde Celsius verir. Kelvin'e çevirir, işlemleri yaparsın. Sonra geri Celsius istiyorsa tekrar Celsius'e çevirir, işi bitirirsin. Mesela sana der ki yirmi yedi derece santigrat nokta nokta Kelvin'dir. Yani sen Kelvin eşittir Celsius artı iki yüz yetmiş üç eşitliğinde Celsius yirmi yedi vermiş, altına yazdım. Artı iki yüz yetmiş üç cevabın ne olur?
üç yüz.
üç yüz.
Hı hı.
Ya da dört yüz Kelvin nokta nokta Celsius'tur, derece santigrattır der. Bu sefer de bu tarafı biliyorsundur. dört yüz eşittir Celsius artı iki yüz yetmiş üç. dört yüzden iki yüz yetmiş üçü çıkarırsın. yüz yirmi yedi derece santigrat olur.
Hı hı.
Burada şuna dikkat et. Kelvin sıcaklığının Negatif değeri yok. Tamamdır.
Hı hı.
Hacim neyle göstereceğim?
B ile.
V. Birim litre. Dönüşümlerde bir litrenin bin mililitre, bin santimetre kübe eşit olduğunu bilmem gerekiyor. O da bir desimetre küp. Gördüğün gibi bir mililitre eşittir bir santimetre küp eşitliği vardır.
Hı hı.
Şimdi mililitre küçük, litre büyük birim. Aralarında bin katlık bir oran var. iki yüz elli mililitre kaç litre derse üç virgül sola doğru gel. sıfır virgül yirmi beş litre ya da bine bölüyorsun yani.
Hı hı.
üç litre bu sefer binle çarpıyorum büyükten küçüğe geldiğim için üç bin santimetre küp. Zaten santimetre küp mililitre eşit. O da üç bin mililitre. Mililitre litre dönüşümünde bine bölmem lazım. sıfır virgül beş litre.
Hı hı.
Litre ile de desimetre küp zaten birbirine eşit. sıfır virgül beş desimetre küp.
Evet.
Yine santimetre küp mililitre demekti. O da iki litre demek. beş litre desimetre küp ile litre aynı. dört bin desimetre küp dört metreküp oluyor.
Hı hı.
Metreküp en büyükleri. Mol. N. N eşittir M bölü M A. Kütleye bağlı değer. N eşittir M bölü Avogadro sayısı. Tanecik. N eşittir V bölü, bölü yanlış yere gitti. yirmi iki virgül dört. N eşittir V bölü yirmi dört nokta beş. Bu ikisi sadece gazlarda kullanacağım. Şu arkadaş N Ş A'da, bu ise oda koşulları. Peki sence sıfır derece santigrat normal şartlar mı oda koşulları mı?
Normal şartlar.
Kesinlikle. N Ş A yani şu formül sıfır Celsius bir atmosferde. Bu formül ise yirmi beş Celsius bir A T M'de geçerli olacak arkadaşım.
Hı hı.
Yine bir gazı tanımlarken gazın basıncından bahsetmem gerekecek. Basınç olarak P'yi kullanacağız biz simge olarak ve kimyada biz A T M, atmosfer kullanırız.
Hı hı.
Ve bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa, yedi yüz altmış milimetre civa, yedi yüz altmış tor, yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal. Ama biz genelde bu dönüşümleri bilmemiz gerekiyor. Tamam?
Hı hı.
Bunlar içinde. Bak şimdi bu dönüşümlerde çok işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Basit hatalar geliyor. Bence şunu yapın. bir A T M yetmiş altı santimetre civa değil mi?
Hı hı.
Güzel. yetmiş altının yarısı otuz sekiz. O zaman bu sıfır virgül beş. otuz sekizin yarısı on dokuz.
Hı hı.
sıfır virgül yirmi beş. otuz sekiz artı on dokuz elli yedi. sıfır virgül yetmiş beş. Sayılara aşina olun. Mesela bana bir virgül yirmi beş dediği zaman bir virgül yetmiş altı bir de çeyrek alırım. doksan beş olur.
Evet, anladım.
Daha kolay bak böyle. bir buçuk atmosfer derse hocam bir yetmiş altı alırım, bir otuz sekiz alırım.
Hı hı.
Kaç oldu? yüz on dört oldu.
Evet, birbiri üstünden dönüştüreceğiz.
Anladın mı? Aynen, daha rahat. Şöyle hani on dokuzun katları olarak gidersen çok daha hızlı olur. Bu işlemleri hızlı yaparsın. Yani ben sana diyelim ki iki A T M yüz elli iki santimetre civa değil mi?
Hı hı. Evet.
on beş nokta iki dersem buradan bunun onda biri hocam sıfır virgül iki atmosfer der geçersin.
Evet. Hı hı.
Daha rahat. Geçişleri böyle yapın. Yani sen bölerek işlem yaparsan sıkıntı oluyor. Yani bir öğrenci bana haklı olarak on beş nokta ikiyi yetmiş altıya bölerken zorlanıyor.
Hı hı.
O şekilde bak.
Evet.
Evet. Açık hava basıncı ilk defa Torricelli tarafından ölçüldü. Deniz seviyesinde bir atmosfer. Tamam. Açık hava basıncı.
Hı hı.
Peki yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne olur?
Artar mı?
Azalır.
Hı hı.
Neden biliyor musun? Bak basitçe. Hatta şekil çizeyim, sonra sileceğim burayı. Sen deniz seviyesindesin.
Evet.
Buradasın. Üzerinde atmosferin şu son noktası on kilometrelik bir gaz var. Senin üzerine basınç yapan.
Evet.
Şimdi Erciyes'in tepesine çıktın. üç bin metredesin. Senin üzerinde şu an kaç kilometrelik gaz var?
Yedi.
yedi kilometrelik bir gaz var. Ya şuranın yaptığı basınç, o yoğunluk, gazın miktarı şuraya göre daha fazla.
Hı hı.
O yüzden yükseklere çıkıldıkça üzerindeki gaz miktarı azalıyor.
Evet. Hı hı.
Toplamdaki. Anladık mı? O yüzden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının düşmesi gayet mantıklı arkadaşlar.
Anladım.
Şimdi Torricelli havası boşaltılmış deney tüplerini civa havuzuna daldırıyor. Buralar boş. Vakumlanmış. Her birine yazmama gerek var mı? Hepsi boş.
Hı hı.
Ve bunu şöyle düşün. Bir civa havuzu. Burayı tamamlayayım ben. Hatta şuradan bir renk alayım. Burası civa ile dolu. Tamam.
Hı hı.
Ve bu civa havuzuna açık hava basıncı yukarıdan basınç uygulayacak arkadaşım. Buradan.
Hı hı.
Şimdi buradan açık hava basıncı her tarafa uyguluyorsa basıncı, burası vakumlanmışsa, şu bölge boşsa Civa yukarı doğru çıkmaya başlıyor her birinden.
Evet.
Gördüğün gibi her birinden civa H kadar yükselmiş. Bu görsel bana neyi söylüyor biliyor musun? Bu H yüksekliği borunun kesitine bağlı mı?
Değil.
Değil. Borunun şekline bağlı mı?
Değil.
Değil. Borunun daldırılış şekline bağlı mı? Değil.
Değil. Hı hı.
Bunlara bağlı değilmiş hocam diyorsun. Peki neye bağlı? Burada <clears throat> açık hava basıncını artırırsam, yani şuradan daha fazla itersem sıvı daha yukarı çıkmaya çalışacak. Doğru mudur? O zaman barometredeki H yüksekliği e, açık hava basıncına bağlı.
Evet.
Peki basınç arttıkça H yüksekliği ne olacak?
Artar.
Kesinlikle. Peki civa yerine yoğunluğu civadan az bir sıvı kullansaydı daha mı yukarı çıkardı, daha mı aşağıda kalırdı?
Daha yukarı çıkardı.
O zaman yoğunluğa bağlı. Sıvının yoğunluğuna bağlı. Yoğunluk arttıkça bu sefer H yüksekliği azalmaya başlıyor.
Evet.
Ayrıca sıcaklığa da bağlı. Genleşme giriyor, açık hava basıncı, alçak basınç giriyor falan filan. O yüzden sıcaklığa da bağlı.
Hı hı.
Evet. Gördüğün gibi H yüksekliği nelere bağlı sorusunun cevabını aldık. Peki az önce dedin ki civa yerine su kullansaydın daha yukarı giderdi. Doğru mudur?
Evet. Hı hı.
Civa yerine başka sıvı kullanılırsa H bir D bir eşittir H iki D iki eşitliğini kullanacağım. Burada H bir birinci sıvının yüksekliği, D bir birinci sıvının yoğunluğu, H iki ikinci sıvının yüksekliği, D iki ikinci sıvının yoğunluğu olur arkadaşım.
Hı hı.
Burada çevirirsin. Oldu mu?
Evet.
H D çarpımları birbirine eşit yani.
Hı hı.
Şimdi bakınız iki tane soru almışım buraya. Hatta birazcık büyüteyim bunu. Şöyle birincisi. Atmosfer basıncının yedi yüz elli milimetre civa olduğu bir ortamda civalı barometre ile ölçüm yapılıyor. O zaman bu benim H birim. Civalı barometre olduğu için civanın yoğunluğu benim D birim. Barometrede civa yerine su kullanılırsa yükseklik kaç santimetre olur? H ikiyi soruyor ama santimetre cinsinden soruyor. Şu da benim D iki. Oldu mu?
Evet. Hı hı.
Bura milimetre civa. Bu yetmiş beş santimetre civa olur. Şu anda dönüşümü yaptık. Hemen H bir D bir eşittir H iki D iki. H birim yetmiş beş, D birim on üç nokta altı. H iki bilmiyorum, D iki bir. Bu da bin yirmi santimetre. Yani Torricelli deneyinde civa yerine su kullansaydı yaklaşık on metrelik bir boruya ihtiyacı vardı.
Evet.
Peki.
Barometrede yoğunluğu iki virgül yetmiş iki olan X sıvısı kullanıldığında yükseklik üç yüz elli santimetre ölçülüyor. Yoğunluk D bir. Bunun yüksekliği H bir. Ortamdaki, bu ortamdaki açık hava basıncı ne kadar? Açık hava basıncını milimetre civa cinsinden istemiş değil mi?
Evet.
Hocam bu D iki o zaman diyorsun. Benden H ikiyi soruyor. Ama milimetre cinsinden istiyor. Burası santimetre. Bundan önce milimetreye çevirelim mi? Bir sıfır attım.
Hı hı.
Sıkıntı var mı?
Yok.
Yine H bir D bir eşittir H iki D iki. H birim üç bin beş yüz çarpı D birim iki virgül yetmiş iki. H iki bilmiyorum çarpı on üç nokta altı. Önce bir şöyle geri çek, geriye çekil bak. on üç nokta altı üç bin beş yüzün sıfırı şunu yirmi yedi nokta iki yapsa aralarında oranı gördün mü? yirmi yedi nokta iki on üç nokta altının iki katı.
İki katı.
iki çarpı üç yüz elli yedi yüz.
Hı hı.
Zaten birim çevirmesini yapmıştım. Milimetre civa oldu.
Evet.
Kapalı kaptaki gazın basıncı manometre tarafından ölçülüyor. Tamamdır.
Hı hı.
Normalde müfredatında yok hesaplaması, fizikte görüyorsunuz. Sadece tanıtıp geçeceğim. Bu manometrelerde açık uçlu manometre şu üç tanesi. Buradan X gazı itiyor. Karşısından açık hava itiyor. Civa dengede kalmış, doğru mu?
Evet.
Bunun anlamı şu. X'in gücüyle açık havanın gücü birbirine eşit. P X eşittir P sıfır.
Hı hı.
Buradan X gazı itiyor arkadaşım. Karşıdan açık hava itiyor. Kim güçlü?
X.
X. X önce açık havanın gücünü karşılıyor. Sonra onu geriye itiyor. Dolayısıyla X'in basıncı P sıfır artı H'tır.
Hı hı.
Buradan X itiyor. Karşısından P sıfır itiyor. Bu sefer P sıfır güçlü. X'in basıncı P sıfırdan H kadar az.
Evet.
Eğer burası boşsa karşısında kimse olmadığı için X gazı burada itiyor. H kadar yükseliyor. X'in basıncı doğrudan H.
H.
Buradan X gazı itiyor. Karşısında kim var? Y.
Y gazı.
Ya şununla hiçbir farkı yok arkadaşım.
Hı hı.
Y de buradan itiyor. O zaman X Y'den H kadar büyüktür deriz.
Evet.
Oldu mu?
Hı hı.
Demek ki temel olarak bu bölümü bilmen gerekiyor.